Çay bahçesinde otur.
Adını müdür diyerekten kayıtlamış.
Müdür değil.
Müdür diye mezar gelmiyor Ali Çelik diye
Müdür diyerekten
Ali Çelik diye
geliyor.
kayıtlamış.
yazılı orada. Müdür değil, Ali Çelik.
Kaç tane Ali Çelik vardı bakalım Osman'ın rehberinde. Osman'ın iki küçük rehber
Ali Çelik diye görüyor adam orada.
Sensin, sen Ali Çelik
vardı.
Tamam da çardakta Kur'an'a el basan bir tane sen varsın
sensin.
Aa, basmışsın.
çocuğunda gördüğü. Ali Allah aşkına. E tamam, neyle ilgili bastın, söz verdin, para vereceğim diyorsun.
Ya para olsa zaten verin. Ben öyle para yok ki.
E niye yeminler ediyorsun vereceğim diye?
Sen benim üstüme niye gelip duruyorsun? Sen niye tek taraflı iş ediyorsun?
Tek taraflı yapmıyorum. Meryem'e de soruyorum biliyorsun.
Bana gelindiği kadar sana gelinmedi.
Niye bildiklerini söylemiyorsun? Niye gitmiyorsunuz, gelmiyorsunuz, söylemiyorsunuz diye.
40 gündür var biz söylesin söylediysen.
Casadı çıkarttıran
Neyi söyledin?
Ağzını dilini tuttu bu.
benim.
Ben her şeyi jandarmaya söyledim.
Özel ekip kurulsun diyen benim.
Geçmişimi de söyledim. Burada bildiklerimi de söyledim. Benim orada canım yok. Benim evimin direği kırıldı. Rabbim onları kırada kırılsın.
Kırılsın, kırılsın.
Eserleri kalmasın edenlerin.
Sen niye ben
Vallahi kırılsın. Kırılsın, kırılsın.
Kırılsın.
Meryem'i ifşa etmek istemiyorum dedin? Niye Meryem'i ifşa etmek istemiyorum dedin? Ne var ifşa edilecek Meryem'le ilgili?
Bildiklerini söylesin.
Söyledim. Bütün
Bildiklerini söylesin.
Artık
bildiklerimi
Hayır, ifşa
susmasın.
söyledim.
etmek başka bir şey.
Karşı taraf susmasın.
Kocan
İmalı konuşuyorum ya,
ya ona mı ait değil mi?
Susmasın,
imalı
O kemikler
susmasın.
ya.
ona mı ait? Bir dakika lan.
Konuşsun karşı taraf.
Bir dakika.
O kemikler ona mı ait değil mi? O da belirsiz.
Karısı Meryem'in bu işte
Net bir şey yok orada.
Kemikler olmasa da bir şekilde bulunacak bu.
eli mi var? Sen onu mu?
Bulunacak.
Bir dakika.
Sen Osman Gay kemikleri kesin onun veya onun değil bilmiyorum.
Meryem'in
Çıkmadan önceki haline bak. Çıktıktan sonraki haline bak.
ne fark var?
Niye, ne oldu?
Bu dedin. Bu konuşmadıktan sonra bu bulunmaz diyerekten yırtınıyordun. Ben konuşmadan devlet bulmuş.
Sen yine konuşmuyor.
Ondan sonra sen bir şekilde kendini tosma misali kabaya çektin.
Sen yine konuşmuyorsun. Osman'la yaşadıysan yine konuşmuyorsun.
Niye?
Ah, bir
Bir dakika, bir dakika.
Dışarıda ne ettiyseniz ettiniz.
sen, ben hiçbir şey etmem. Ben de öyle edecek bir yürek yok.
Evinde dedin, tarlalarda dedin, yok bir şey çıkmadı.
Öyle bir çevrede yok.
Bir dakika, ben
Bak çıkmadı diyor.
Yola dışarıda.
konuşmadan devlet buldu
Hala
Ben feleğin tokadını
dedin.
daha çıkmadık diyor ya.
bir aylık yemişim.
Türkiye'yi, dünyayı arasın galik devlet işi yoksa.
Bir dakika susun. Ben konuşmadan devlet Ali, ben konuşmadan devlet buldu dedin.
Ben feleğin tokadını bir aylık yemişim. Sen elin garibinden onu bekleme.
Farkında mısın?
Buldu.
Ne konuşman gerekiyordu?
Demedi mi sen? Sen idin buraya yayın yapan.
E tamam.
Benim kocam bu konuşulmaktan sonra bulunmazlıktan devlet buldu bak.
Yine bulunmadı.
Devlet bulundu dedi.
Bulunmadı, bulunmadı.
Ama o mu, o mu, o değil mi?
Nasıl değilmiş?
Bilmiyoruz
Bulunmadı da.
Nasıl değilmiş o?
diyorsun şimdi.
Orada iki tane kemik çıkmayan falan Osman değil daha o.
Sen
Otopsisi gelmedi mi sizin elinize?
Gelmedi daha.
Ya kimliği gelmiş, kredi kartı bulunmuş.
Kimliği şaşırtma.
bir dakika, ben konuşmadan devlet buldu lafı çok kritik bir
Şaşırtma.
Nasıl kimlik şaşırtma oluyor?
laf, farkında mısın?
Baya şaşırtma.
Sen doğdun doğalı kimlik veriliyor. TC'n var, nasıl şaşırtma oluyor?
Şaşırtma.
Nasıl şaşırtma oluyor?
Hedef şaşırtma.
Hedef şaşırtma mı?
Tabii ya canım.
Yani ama ben konuşmadan devlet bulduğu lafı önemli Ali.
%100 Osman'ın olduğu belli değil ki o kemiklerin.
Farkındasın değil mi? Ettiğin lafın ne kadar büyük bir laf
Ben
Devlet bulur.
olduğunu.
zaten o sözden beri korkuyorum dedim.
Devlet bulur.
Her zaman da korktuğum başıma geldi.
Devlet bulur. Devlet bulur.
Bak.
Ben öyle bir şey demedim. Ben neye öyle bir güç olacak? Sen oturduğun yerden kalkamazsın Meryem Hanım. Ben sana bunu söyledim.
Vallahi billahi.
Seni kaldırmazlar.
Şu çocuğun bu kaldırmayacak kişiyle ilgili
Bu köylüler de şunu da diyorlar yalnız Meryem Hanım. Sen bak Meryem aban sana böyle böyle demiş diyor. Avukat muhtarı var, belde başkanı var, normal halkı var, komşularından diyen oldu, şu diyen oldu, bu diyen oldu.
Ne diyen oldu?
Önemli değil.
Ne diyen oldu?
Biz duymadık diye sen nasıl böyle böyle bir şey dedin diye. Ben de demedim dedim. Devlet, benim arkamda devlet var. Şöyle var böyle. Ben öyle bir güce sahip olmam için.
Ya demişin yüzüne işte ya.
Ben öyle bir şey demedim. Öyle bir güce sahip
Dedin.
şu çocuğun
olsam,
Dedin.
bandında var.
bakın öyle bir güce sahip olsam siz
Çocuk söylesin. Çocuk
Dedin.
bir adım bile atamazsınız.
söylüyor. Çocuk söylüyor.
Dedin.
Söylesin bir bantta dinleyelim.
Bana babam dedi ki ben dedi sana dedi Ali dedi böyle inanmıyorum dedi. Yani yapacağın dedi, Kur'an'ı dedi, iş ettin dedi. Ben de seni videoya çekeceğim telefonu dedi. Babam Kur'an'ı bana verdi. Sonra telefonu videoyu çekmeye başladı.
Yani babanın telefonunda aslında böyle bir video kaydı da vardı.
Evet vardı. Ses, video da vardı, ses kaydı vardı.
Çardak'ta ne yaşandı?
Sonra bir de bir WhatsApp kaydı.
Orada şeyden bahsediyordu. Ben de yani benim hiç kimse önüme geçemez falan. Sonra Afyon'da bayağı bir ünlü bir kasap var. Ondan bahsediyordu. O bile benim gücüme yani yetemez. Onu bile ben yani kendini bayağı ona güç yani onu bile yani geçerim falan diyordu ve bir de şey diyordu bana, yani tanımasam bile ben herhangi bir kişiyi, onun fotoğrafını görsem bile ben yani onu ortadan kaybedecek, yok edebilecek kadar gücüm var diyordu.
Peki sen sordun mu babana, baba bu ses kaydı nedir diye?
Açıkçası pek sorgulamadım ama yani ne saçmalıyor gibisince şey yaptım. Babam yani sadece bir şey demedi, güldü geçti, Ali bu falan dedi.
Bahsedilen hoca kim?
Bu da bana böyle böyle hoca arkadaşım var Feyzullah ismi diye. Onunla işi görüyorum dedi.
Feyzullah yanına gidecek.
Evet.
Ne yapacakmış orada?
Herhalde insanı kaybedecek.
Ali'nin bir hoca meselesi varmış. Sen ona sormuşsun.
O kaybolmayan insan kaybolmasını sordum ben nasıl kaybedeceksin diye. O da böyle böyle hoca diye tanıdığım bir Feyzullah var dedi. Onunla yine gidiyorum. Öyle yani üç harflerle falan.
Osman Gönk'ü kim, neden öldürdü?
Bak niye istediğimi anladın mı çocukların konuşmasını?
Çıktı zaten kavuşsun bu millet. Ece ablam ben size baştan söylediğim gibi avukatımız yanında duydu diyerekten dedim ben.
Bak kaybedecek meselesinde, bak bir dakika. Kaybedecek meselesinde kim nasıl kaybedecek diyor. Feyzullah'ın yanına gideceğim, o kaybedecek diyor. Feyzullah Hoca, Ali, Feyzullah, bak çocuk söylüyor. Ben söylemiyorum.
Telefon sinyallerinden çıkar canım. Gitmiş miyim, ne zaman gitmişim, ne zaman görüşmüşüm. Yakın bir tarihte Haziran, Temmuz ayına
Kim Feyzullah Hoca kim Ali? Feyzullah Hoca kim?
Feyzullah Hoca 26 Nisan 2010.
Bu olay.
Hı.
Ben 6-7 ay güzel ağacına bir yoğun bakımdadır, işeydedir. Avukatımıza gösterdim bazı yaralarımın olduğu bölgeleri. Yatıp kalktıktan sonra anam kulakları çınlıyorsa buradan duyuyor beni. Bu 21 Aralık 2017'de bundan gittim. Anadan kaynak basiret bağlaması çıktı üzerimde. Ta küçükten yedirmeyen olmuş bir yine bir şeyler çıktı. Sana bazı şey yok dedi. Böyle deyince bana bir zafiran mürekkebiyle yazılmış olaraktan işi etti. Hatta bu da taşıyor. Çıkarıver.
Ne, tamam ne edeceğim ben?
Çıkarıver. Çıkarıver. Verdiğini taşıyor. Ben bir ara taşıdım.
Ne bu?
Ondan sonra bir katran otu gibi bir şeyler verdi bana. Su falan verdi. Ondan da iş ettim. Eski halinden şimdi yine normali.
Peki şimdi çocuğun söylediği şeyi dinledin mi?
Neyi?
Hani bu çardaktaki konuşma var ya, bir kaldırım devlet bile bulamaz.
O çocuk okudulmuş.
Nasıl kaldıracağım diyor.
O çocuk okudulmuş.
O da sen de Feyzullah Hoca'yı söylüyorsun.
Asla
O çocuk
Feyzullah.
vallahi kimseyi okutmadım da okutmam da.
okudulmuş. Ben bilmiyorum Hacı Hoca nasıl şey diyormuş.
Ben asla kimseyle şeyim yok.
Hacı Hoca nasıl yardımcı oluyormuş. İstanbul'daki hoca Afyon'daki varıp da bir saatlik orada muhatap oldu. 650 bin lira 800 bin lira para verdim. Bir iki şeyler yazdı, çizdi, bana verdi, geri gönderdi. İstanbul, Kartal, Susurluk'ta.
Ama sonra hep haberleştik diyorsun bayramlarda, seyranlarda en son yazıştık diyorsun.
Ya bir ay, İstanbul'dan geldikten sonra 20 gün bir ay şey olur. Ya senin çocuğun bir anında başına bir şey gelse, bir doktora götürdükten sonra
Hayır, en son bayramda da haberleştik diyorsun. Günah da demiyorum. Hiç ayıp günah falan lafı çıktı mı benim ağzımda?
ya ben diyorum bunu. No, bu normal yani.
Ben demiyorum öyle.
Benim anam da ben iş etti.
Ama yani çocuk söylüyor. Peki Meryem'in çocuğu, Osman'ın çocuğu yalan mı söylüyor?
Okudulmuş o çocuk. O çocuk okudulmuş, ezberlenmiş, öne çıkmış. Ben öyle Hacı
Kim ezberletti?
Asla.
Hoca demedim.
Asla.
Ben kağıdı yazdım.
Sen mi okuttun, ezberlettin çocuğa söyleyeceklerini?
Ya ne okutacak hocam ya? Ne okutacaksın ya?
Hocam ben tanıman etmen, tanıdığım kişi değil, bildiğim bir kişi değil. Ben anlaman, duyman, duyduğunu çocuğum söylese bu okumuş demek midir ya?
Hocayla ne alakası var?
Etmen gözünüzü seven ya.
Kaybım hocayla ne alakası
Ya bunu bana bağıracağına Ali'ye söyleyeceksin Meryem. Ali'ye söyleyeceğin şeyi bana bağırıyorsun. Sen de bir ilginçsin yani, kusura bakma.
Hayır hocam yani.
Sen mi o okut çocuğa ezberletmişler diyor. Ben de sana dönüp soruyorum, ezberlettin mi çocuğa?
Allah razı olsun.
Bu bilgi önemli bir bilgi. Onun için vermek istedim.
Ya bu bilgi önemli. Ece Hanım bu bilgi önemli de şu da önemli. Şimdi 3 tane çocuk ayrıntılı bilgiler veriyor. Hatta kızı diyor ki babamın telefonunda bu ses kaydını dinledim. Öbürleri de her olaya şahit. Ama Meryem Hanım da diyor ki ben Osman'ın yaptığı hiçbir şeyden haberdar olmazdım. Yani çocukların tümü haberdar. Uzayda mı yaşıyordu Meryem Hanım? Yani o anda uzayda yaşıyor mesela.
Sizin birbirinizden ayrı bir hayatınız mı vardı Osman'la?
Çocukları her şeyden haberdar. Ha, ayrı bir hayatın var yani.
Yok yok hocam öyle bir şey yok.
Hayır asla.
Yani odanız modanız birbirinden
Kesinlikle. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
ayrı mıydı?
Hayır.
Vallahi bayağı birbirimizi kuş sütü gibi duydulardık.
Hayır.
Niye ben ayrı yaşayacağım eşimle? Ben
Ama hiçbir şeyden haberim yok diyorsun Meryem geldiğin günden beri. Nasıl oluyor bu iş?
duyduğumu, bildiğimi her şeyi söyledim.
Hayır, birbirini kuş sütü gibi besleyen çift birbirinin her şeyinden haberdar olur. Bir korkusu varsa, birinin peşine düştüyse, birini takipteyse.
Benim eşim telefonda konuştuğunu.
Ya Meryem Hanım herkesten gizliydi yaptıkları diyorsunuz. Birçok şeyi gizli yapardı. Ama çocuklarınız mesela babasının aldığı ses kaydını dinlemişler babasının telefonunda. Babasının aldığı görüntü kaydını izlemişler.
Hocam babası dinlerken çocuğum içeri dışarı çıkarken dinlemiştir, dinlediyse ben duymadım.
Onlara gösteriyor. Size niye göstermiyor?
Duysam ben bunu duydum derim.
Ya Meryem Hanım açık söylüyorum ben size. Buradaki sakınca şurada. Siz bir kısım bir şeyler biliyorsunuz.
Hocam sen hala daha bana diyorsun.
Aslında bildiklerinizi bir söyleseniz her şey çorap söküğü gelecek. Zaten Ali bir suçluysa bildiğiniz kendi olayını, suçunu itiraf edecek noktaya doğru götürüyor. Çünkü söylediği her şey ayağını bağlayacak noktaya doğru gidiyor.
Hocam.
Ama siz bildiklerinizi
Bir de ben bir şey...
Ben
Hocam
söylemiyorsunuz.
Ya hocam vallahi
vallahi bildiğimi
namussuzluğa dedim.
yok şey bildiği ya.
söyledim.
Namussuzluğa dedim. Karşı tarafı şey etmedim.
Bak.
Aranızda bakın aranızda bir dakika Ali, aranızda bir uzlaşma varmış gibi yani.
Buradan hemen çocukları yollamış kapıya. İfşa etmem ben sizi.
Benim vargında çocukların haberim bile yok.
Ya ne uzlaşması olacak hocam ya?
Ya aranızda gerçekten hiç belki de teati etmeden bir uzlaşma var. Ali'nin söyledikleri sizi korkuttuğu için siz söyleyemiyorsunuz. Sizin söyleyecekleriniz Ali'yi korkuttuğu için ileri atamıyor.
Ali söylesin biz vallahi hiçbir
Asla.
Böyle bir çakılıp kalıyoruz biz olduğumuz yerde.
şeyden korkmuyoruz hocam.
Asla.
Ali
Ben ifşa
Vallahi
söylesin bildiğini.
etmiyorum diyor.
söylesin ne biliyorsa ben bildiğimi söyledim.
Ali ben ifşa etmiyorum Meryem'i diyor. Ali diyor ya ben ifşa etmiyorum Meryem'i diyor.
Etsin. Etsin hocam.
İfşa edecek neyi varsa söylesin. Beni ne ifşa edecek canım?
Etsin.
İşte bilmiyorum, niye ifşa etmiyorum diyor.
Söyle.
Duymadınız mı?
İfşa neyse söyle.
Söyle ne varsa den söyle.
Ben ne söyleyeceğim?
Bir reklam arası, bir
Zaten 40 gündür beri bir sürü
Ben
Benim
soluklanalım, devam edelim.
söylemem.
konuşuyorlar, dinliyorlar.
ifşam falan yok.
Evet, Susma devam ediyor. Osman Gönk'ün şüpheli kaybında, belki de cinayetinde çok kritik aşamadayız ve bütün taraflar da burada. Hani Ali başından